Arkadaşlar ucuz versus pahalı trambolin parka hepiniz hoş geldiniz. Yeah! Arkadaşlar ilk önce gerçek bir trambolin parkı geldik. Burada trambolin parkta gözlemlerimizi yapacağız ve kendi bütçemizle yapacağımız trambolin parka kopyalar çekeceğiz. Daha fazla bu tarzda video istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Şimdi ben burayı bir gözlemlemem ve kendi trambolin parkım için bir şeyler bulmam lazım. Bir, bize çocuk lazım. Çocukları kaçırayım.
<laughs> Çok komik espri lan vallahi eminim.
Arkadaşlar bu smacı basarsam kanala abone olmak zorundasın hem de hemen. Arkadaşlar şimdi park alanına geldik. Şöyle kocaman bir alanımız var. Yiğit alanı çek. İçeride çalışanlarım da hazır. Ya bu nasıl bir işçi ya? Uyuyor sürekli ya.
Güvenlik güvenlik o. Güvenlik.
Sana benziyor bu. Hep yatıyor Yiğit bu senin. Aha.
Herkesi takip edemem ki baba.
Neyse. Şimdi bu alanda bir tane trambolin park kuracağız da ben tek başımayım. Bana yardım eder misin? Etmezsin değil mi?
Etmem.
Oğlum bunlar çok ağır Yiğit. Allah'tan yeni çalışmışım.
Ondan mı iki tane aldın?
Kaç tane alacaktım?
Yani bir kilo yoktur o.
Tamam şu kamerayı ben tutacağım.
Yok.
Üç tane taşıyacaksın.
Tamam.
Bunu böyle koyuyorum. Bunu da yanına koyacağım. Bence bunları böyle bir çizgi yapalım.
Yok, üç tane böyle yan yana olacak.
Dört tane koyamaz mıyım?
Ha, dört tane de.
Bu benim bu trambolin parkım. İstediğimi yaparım. Sen tut ben çekeyim.
Kaşıntısı var ya, ölmek istiyor.
Dur bir de buradan çekeyim.
<laughs> İşi gücü bıraktık. Kelebek çekiyoruz.
Arkadaşlar kelebek vardı. Bunlar işte yan yana yapalım. <laughs> Bu spor için olanlardan mı?
Evet.
Oğlum çok riskli bir şey yapmışız. Emniyetli şeyler yapmamız gerekiyor. Yapamayacağız. <laughs> Dört tane bundan var şimdi.
Tamam.
Bunun adı ne?
Trambolin.
<laughs> Başka bir adı yok mu?
Ev tipi trambolin.
Evet ama biz sokakta kullanıyoruz. Yapacak bir şey yok.
Videoda öyle bir gösterdim.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu benim yetmiş beşinci trambolin parkım olduğu için ben bir trambolin park uzmanı sayılırım. O yüzden siz evde bunu denemeyin. Arkadaşlar küçük trambolin alanımızı hallettik ve kitlemiz gittikçe büyüyor bu arada. Arkada çocuklar birikmeye başladı. Birazdan onlara bunları kullandırtamayacağız. Şu büyük de zıplarsa zıplarlar, o da sırayla. Birazcık dakika vereceğiz onlara, bir dakika. Zaten öyle değil miydi?
Bence on saniye.
Tamam sen bir, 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 bir tane şöyle yapsın, indirelim hepsini.
<laughs> Aynen.
Tamam okey.
Aynen.
Nasıl sünger havuzum? En son videomdan bunu hatırlamışsındır Yiğit. İçerinde bayağı zaman geçirmiştim.
Benim üstüme işediğim şey değil mi o?
Bugün izledim onları. Kafan gözükmüyor, şöyle benim üstüme şişe dolduruyorsun. Çubuk gibi! Yiğit! İğrenç gözüküyordu yani. Ben de böyleyim. Öyle mi?
Yeah. Şimdi bunu geri... Belim.
Yaşlanmışım ben Mert Eren.
<laughs> Belime yük yüklendim. Omuz ya şey sırt yapsaydım daha şey olurdu. Yaşlanmadım. Oğlum emekçi olmak ne kadar zor bir iş ya. Bunu en iyi ben anlarım.
Tabii.
<laughs> Ne demek istiyorsun? Laf mı sokuyorsun bana?
Yok canım, estağfurullah.
Emekçi olarak olmak derken YouTube'dan bahsetmiyordum bu arada. Trambolin park sahibi olarak.
Tabii. Ben
Oğlum artık bir business benim lan. Trambolin parkım var. Hisse almak ister misin?
Dünyam karardı.
Sen o sırada benim trambolin parkıma bir isim bulman lazım. Ben bu isim bulma konusunda çok kötüyüm.
zıp zıp bülbül.
<laughs> Büyük trambolin kaldı. Bunu tek başıma yapamayacağım. Bana yardım etmeniz lazım. Arkadaşlar şimdi parkın içi bitti. İnsanları buraya çekecek bir giriş lazım. O yüzden bir stand getireceğim buraya, bir giriş yapacağım.
Ben geçebilirim, çekici dedin ya.
Zaten bak senin yüzünden toplandık kızlar buraya. Onları gönder. Çocuklar için burası ya Yiğit'ciğim. Ne söyle ya. Yok Yiğit yok, bugün meşgul. Bugün dolu, sonra.
Bugün çalışıyorum. Mesai saatlerine takılmıyorum.
Sonra. Dayanamıyorlar, gitmiyorlar ya. Çeksene şu kızları.
Dur dur şimdi Tuğçe görür kızar.
<laughs> Tuğçe gidiyor. Ne olacak isim? Ben seni koydum.
Zıplatan bülbül.
Zıplatan bülbül ne ya?
Buraya insanlar gelecek.
Oğlum zıplatıyorsun işte. Senin değil mi?
Ya öyle o, ben zıplatmıyorum, trambolinler <laughs> zıplatıyor ya.
<laughs> Ya niye ki öyle düşünüyorsun? İnsanlar zıp...
<laughs> Ya şu sprey boyadı bir tam tutturamıyorum. Sığmıyor ya. Hep küçüklü büyüklü oluyor. Gibi oldu. <laughs> Böyle havalı gözükeceğimi sanmıştım ama hiç havalı gözükmüyor. Arkadaşlar karşınızda trambolin parkı. Hoş geldiniz. <laughs>
Dur. Makas kesmiyor.
Ya parayı kim verecek? Yani İrem parayı ver.
Bak ben niye?
Yes, anladın mı?
Kesiyorum. Haydi vatana millet hayırlı olsun abi. Trambolin park, bedava, trambolin park, bedava, beleş. Arkadaşlar hiç arkadaşım yok ya. Ne yapacağız o zaman? Ben bir arkadaşlarımı arayayım, yoksa burası böyle tek başına olmayacak. Arkadaşlar ilk müşteri Feride Özdinç geldi. Feride Özdinç selamünaleyküm.
Dostum ne haber ya? Yeni açmışsın, hayırlı uğurlu olsun. Hashtag davet geç bakayım.
Arkadaşlar Hashtag daha. Arkadaşlar ilk influencer geçtim.
Tamam.
Neyse devam edelim Ferideciğim, gel ben seni biraz, gel seni biraz.
Ne yapıyorsun ya? Nasıl bir şey yaptın? Ama bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika. Trambolin parkta çorap veriyorlar.
Bir dakika.
Senin çorabın yok mu?
Sen buraya öyle bir trambolin park sandıysan şimdiden burayı terk et.
Ben ayakkabılarımla nasıl oyun oynayabilirim dostum?
Diğer trambolin parklar gibi sandım. Bende üç renk seçeneği var. Diğerlerinde bir. Bakalım kombinini ablam. Ablam sana bu renk hiç gitmedi ya.
No.
Ablam bu olabilir, bu kalsın bakalım.
No.
Aa, abla bu renk seni var ya çok iyi gösterdi.
Budur dost.
Eğlence özgür ve limitsiz olduğu için istediğini yapabiliyorsun.
Ee, hiç güven vermiyor.
Hadi atla.
<laughs> Aa, ben buraya atlayamam. Fobim tuttu.
Trambolin parkta olsak atlamıştık. Güvenmiyor.
Evet.
Bülbüllendin sınırlarına güveneceksin, tamam mı? İçerisindeysen güven.
Ama trambolin parkınkiler çok derin, sünger dolu.
Bak ben atlarım şimdi. E bu da
<laughs> Yapma!
bu da ekstra alıyor benim. Ekstra ücrete girer bu ama. Trambolin parkın bitti sandın değil mi?
Bitmedi mi?
Bitmedi. Bana sert vurma ama yavaş ol.
<laughs>
Mert!
<laughs> Tamam yeter sen kal. Yeter bana vurup durma yeter.
Ulan iki kere kıza vurdum. Bir kere yedin hemen bıraktın.
Ah yeter yeter vurma yeter. Sen burada istediğin gibi eğlenebilirsin. Ben diğer arkadaşım gelmiş kapıdan çağırıyor. Guest yazdırmıştım da.
Tamam.
Buyurun Sercan Bey gelebilirsiniz. Kim tanıdık tanıdık benden. Merhaba. Oo.
Üzerime arayacak mıyız?
Trambolin parkta üst mü aranıyor? Şu hangisi istiyorsun? Al sen bunu giy.
Şunu alayım şunu.
Ama evet bu çok kötü olur sana zaten.
Kanka utanmadım buna.
<laughs> Kanka lütfen şunu giy.
Bu son müşteri böyle bunu giyen olmaz da.
Sen bunu giy, sen bunu giy.
Mert senin trambolin parkına ne getirdim?
Aa, benim trambolin parkıma Pikachu'lu toka getirmiş. İyi, daha yakın çek detay al, her şeyi yap.
Ben de istedim.
Oğlum ne güzelmiş lan bura.
Hadi atla.
Buraya sünger koymuşsun ya.
<laughs> Çok iyi. <laughs>
Gelme. Burası benim özel alanım.
Ne gelme ya, ben burada ne izledim baba?
O hanımefendi, hanımefendi onun da para verdi.
Gerçekte böyle zıplıyorum.
O da oynamak zorunda.
Hani bedavaydı?
E ben de para verdim.
O yani bedava hakkını o da kullanıyor.
Hayır hayır hayır.
Ben her videoda Feride'nin merdiveni olarak da... Hadi gel şimdi Feride ile Sercan kapışsın. üç, iki, bir başla. Kafasına üç kere vuran kazanır.
Oğlum bu şiddet, bu farklı bir şey. Abi bu ne?
bir, iki, <laughs> vur Feride vur vur.
Ben kadına vurmayayım. Oh!
Kadınlar için vur, o pis erkeğe vur, o. Vur.
Oğlum.
O Avalon'dan çıkmıyor onu. Kazananı açıklıyorum arkadaşlar. Sephora'na yüzde yirmi beş indirim kodunu kazanan Sercan! <laughs> Tamam, o vurmayarak doğru olanı yaptı.
Kadınları vurmayarak kazandım. Kadınları vurmayarak kazandım.
Sen şete başvurduğu için
Sen kışkırtıldın.
Sephora'dan ne alacaksın?
kaybeden sen.
Buradan her şey alırım, parfüm alırım. Kendi çorabı ve çorabı.
Arkadaşlar o zaman diğer yere geçelim.
Buradan daha iyi olacağını düşünmüyorum bu arada.
Buradan daha iyi olma ihtimali yok bence de.
Bakacağız.
En azından burada ne vardı?
Adaletli.
Güzel.
Samimiyet vardı. Bu arada Instagram'larımız aşağıda yazıyor.
Abi atarım.
Oradan da bizi takip edip her videomuzu haberdar bir şeyler.
Şey yaparım.
Arkadaşlar biz bu kayıt açılmadan önce biraz zıpladık. <laughs> O yüzden terliyiz ve Sercan yoruldu bile çoktan. Gerçek bir trambolin parka geldik. Gerçek trambolin parkta kendimi trambolin parkım arasında ben çok bir fark göremedim. Ama gelin hep birlikte inceleyelim aradaki fark ne olacak. Eğer daha fazla yine her zamanki gibi söylemeyi unutmuyoruz. Daha fazla <laughs> izliyorsanız video like. <laughs> Oğlum çok iyi oynuyorum ben bu oyunu.
Tamam Sercan geçsin artık be. Arkadaşına da sıra ver Mert.
Hayır ben oynayacağım, hayır oynayacağım. Aptal Sercan kanatta kanatta kırıyor. Benim karakter böyle zıplıyordu. Sercan'ın karakter böyle zıplıyor. <laughs> Salak.
Ve bundan alalım.
Eğer bu videoya yüz bin like gelirse senin evine trambolin park yapıyorum ve o eve bundan bir tane buluyoruz.
Like
Yüz bin Ne
Buluyorsun.
atın.
yapıyorum?
Bundan bir tane ev evden evine çöz seni.
Nasıl?
Çok zor lan bu.
Hayır lan kırılır.
Çok korktum. Ben kazandım.
Hadi hadi.
Asuman Krause geliyor, kaçın.
Ağzıma.
Arkadaşlar bizim trambolin parkta böyle bir şey yoktu. O yüzden buna çok özendim. Hazır mısınız? Arkadaşlarım ve ben bunun tadını çıkartacağız. Atla, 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 tezahürat yap.
Ayakları boşalıyor. Benim yükseklik korkum var. Burası benim için değil mi?
Tamam.
Pembeli morlu.
Şurası sizin için.
Ama orası şey.
Burası üç yaşında çocukları tercih ediyor.
Tamam ben üç yaşındayım.
Tamam, o ben hazır.
Abi şey, abi hayır hayır vazgeçtim. Abi dur dur abi. <laughs> Dur dur hemen.
Tamam, tamam, ben
Abi dur hayır. O ne ya öyle? Çok eğlenceli ama. Ben bir daha istiyorum.
O zaman
Abi bileğim çıktı. Bileğim çıktı. Bileğim çıktı. Bileğim çıktı. Oo çok iyi. Bir de yapayım.
<laughs> Ne olduğunu duydun mu? O benim belimden geldi. Çok oldum hızdan. Çıkıyordum oğlum, dışarı gidiyordum ya. Beni havada gördünüz mü?
sen duvarı çarptın geri geldin.
<laughs> Arkadaşlar uf oldum. Çok hızlanmışım. <laughs> Trafik radarına takıldım.
Ne oldu sana?
Hadi halı saha oynuyoruz.
Mert'e Eren değil mi? Eren.
Eren kim abi?
Eroş. Aa, buldum yeni isim. Eroş.
Feroş'un basketini gördünüz mü? Bu smacı Feroş için basıyor.
Yeah!
Michael Jordan'lamadan ilk atan kazanır.
Stephen Curry.
Aa.
<laughs>
Abi böyle şey olabilir mi ya?
Kazandım. <laughs>
Hadi şu dokunma oyununu oynayalım.
Ya sanki trambolin parkı annemle gelmişim gibi.
Nerede öndesin?
Zıplarken konuşma.
Kaç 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 kaç.
Fark yok.
Yoruldum ben. Kollarım ağrıdı. Yeter.
Bitti.
Berabere kaldık.
Nasıl?
Evet.
Berabere.
Bildik.
Ben mi kazandım? Berabere kaldık. Hadi berabere kaldık işte.
Aa.
Arkadaşlar dövüşmeye hazır mıyız?
Evet.
Sizi duyamıyorum.
Eee.
Ben bu havuza düşünce dövüşümüz başlıyor. Şimdi karşı karşıya gelin. Başladı başladı. Feride ayaklarına vur Feride.
Yeter lan.
Bırak lan kızım.
Hayır.
Yeah!
Ya aslında iş güçte değil, akıl ve mantıkta. Erkekler de genellikle aklını kullanmayıp kendi gücüne güvendikleri için kazanacaklarını her zaman düşünüyorlar ama kazanamadık. Her zaman gibi.
Erkeklerde değil güç, kadında. Alttan alıyoruz. Orantı yok.
Sana alttan al diyen oldu mu? Hayır, anlamıyorum ya. Ben yine yapıştım ya.
Hadi şimdi şunda. Bence bir sakat. Yeah! E biz nasıl çıktık enayi?
Ne zaman gidiyor?
Yeah!
Oy!
Ah be.
Helal!
Evet yaptı.
Yiğit niye çekmedin ya?
Arkadaşlar iki trambolin parkı da gördünüz, arasındaki parkları da izlediniz. Ben kendiminkini daha samimi ve içten buldum.
Ben burada daha çok eğlendim ve samimi ve içtendim yine dostum.
Vallahi.
Neyse ben nankör arkadaşlarımın yorumunu size bırakıyorum.
Ama bülbülden de kötü değildi.
Eğer siz bir trambolin parka gelseydiniz hangisini seçerdiniz yorumlara yazın. Ben bu arkadaşların yorumları çok ciddiye almıyorum çünkü e, aşağıda şey var işte. Arkadaşlar siz de bu eğlence parkına gelmek istiyorsanız burası Magic World. Aşağıda linkini bırakıyorum. İstiyorsanız siz de linkten buraya gelebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.
Bye bye.
Ciao!